Merhaba.
O zaman beni çek bir tane kanala.
Meli. Memo da gelsin. Alın Memo'yu. Meli.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Meli.
Hepinize hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.
Oy oy.
Harika bir yayın olur inşallah. Haftaya akademi açacak arkadaşlar. Hype Akademisi bu.
Ben bir su içeyim geleyim ya, dilim damağım kurudu ama.
Umarım yayınımı beğeniyorsunuzdur. Kanalıma unutmayın. Yanına like atmayı unutmayın.
Amına koyayım. Küllük döküldü ananı sikeyim.
Hepinize iyi seyirler diliyorum.
User joined your channel.
Belki atalım artık ya. Artık takımımızı fullledik. Full fullledik arkadaşlar. Fullledik diyorum da full yaptık diyelim arkadaşlar yani. Ne derken onu dönmek istiyorum arkadaşlar. Artık H P'miz üç bini gördü. Öyle geldi. Arkadaş. Ölsün arkadaş. Ölsün. Uzun.